Altın piyasasında neler oluyor? Türkiye'de gram altın beş bin dokuz yüz Türk lirası civarında işlem görüyor. Küresel piyasada ise ons altın yaklaşık dört bin iki yüz elli dolar seviyesinde. iki bin yirmi beşte ons altın dört bin dolar bandını otuz altı günde aşarak rekor kırdı. Bu yükselişi yönlendirenler jeopolitik riskler, A B D dolar zayıflığı, Fed'den gelebilecek faiz indirim beklentileri. Talep tarafında da dikkat çeken gelişme, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde altın talebi miktar olarak sadece yüzde üç artarken değer olarak yüzde kırk beş artış gösterdi. Ayrıca merkez bankaları bu yıl ciddi alımlar yaptı. Toplam dört yüz on beş ton altın aldılar. H S B C iki bin yirmi altı için ons altının beş bin dolar seviyesini görebileceğini söylüyor. Reuters Türkiye özelinde ons fiyat artı döviz kuru artı yerel maliyetler birleşince gram altın fiyatı belirleniyor. Yani dışsal etki büyük, küresel trend artı T L'nin değeri artı iç talep dengesi. Fırsat mı yoksa düzeltme mi? Teknik göstergeler kritik bantlara yaklaştı. Abone ol, bir sonraki analizde o seviyeleri birlikte inceleyelim.